Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, Bulem'le beraber
Roblox oynayacağız. Adopt Me yani.
Adopt Me arkadaşlar. Adopt Me yeni bir güncelleme gelmiş. Onu size tanıtacağım.
Bakayım. Resmine bakacağım, dur.
Arkadaşlar ben bunu dün gördüm ve de peti hızlıca aldım arkadaşlar. Bu peti hızlıca almıştım ben zaten.
Ay çok güzel bu. Bu tavus kuşu değil mi?
Arkadaşlar ben evet.
Döndür. Döndür.
Ay arkadaşlar ben ben bu güncellemeyi zaten ya, da baloncuk patlatmışsın.
<laughs>
Biraz da buraya çekilebilir misin bu diş? Ha. Arkadaşlar ben bu, bu pet zaten güncelleme dün geldi ve de ben dün bu peti aldım bile. Göstereyim arkadaşlar. Çok havalı bir pet diye düşünüyorum. Gösteriyorum arkadaşlar. Gösteriyorum, hazır mısınız?
Çok tatlı.
Arkadaşlar bunun Robux değeri beş yüz elli. Yok artık. Bakın arkadaşlar çok tatlı bir pet değil mi? Çok güzel bir pet diye düşünüyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar şu an size yeni gelmiş evi göstereyim mi arkadaşlar? Çok havalı bir ev diye düşünüyorum. Ve de o evi alayım sizin için arkadaşlar. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Vallahi arkadaşlar aldım sizin için.
Bu senin evin mi?
Artık bu benim evim. Arkadaşlar yeniden para biriktirmem gerekecek ama bir şey olmaz. Arkadaşlar şöyle bir rengi bayayım. Tamam arkadaşlar. Ben şu an bayıldım.
Girsene evine artık.
Gidiyorum arkadaşlar.
Burası hayalimdeki ev. Arkadaşlar ben bunu yerim. Ev mi yiyeceğim? Hayır. Bir de hayır, hayır diyormuş.
Evet arkadaşlar burası mükemmel bir yer. Ben de öyle düşünüyorum. Yani arkadaşlar bir sürü katı var.
Çıksana diğer katlarına.
Tam da arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Ekmekler tövbe tövbe. Arkadaşlar ekmekler yerde olur mu hiç? Bunları çöpe atacağım.
Değil mi?
Evet yani gitmişler evine şey koymuşlar.
Yere ekmek atmışlar. Nimet bu.
Ama arkadaşlar gerçek bir şey değil.
Nimeti ama yere atmışlar. Ona ben çok kızgınım. Gerçekten çok kızgınım arkadaşlar. Yakında da Ocean Egg güncellemesi gelecek arkadaşlar.
Ne? Ne güncellemesi?
Ocean Egg.
O ne be?
İngilizce bir kelime de. Evet arkadaşlar, bu yatağı nasıl koysam? Ve arkadaşlar bugün evi düzenleyeceğiz. Arkadaşlar bu burada.
Evet çünkü yeni aldınız. Aa, bu
Bu şurada. Arkadaşlar güzel oldu. Balkondan bir bakayım arkadaşlar.
ne? Balkon mu?
Hı hı.
Aa, ben gitmem gerek. <gasps> Senin balkonun yukarısı balkon. Arkadaşlar biz gideceğiz. Böyle mi biniliyordu?
Arkadaşlar buranın üst katı da var. Ben bayılıyorum.
Ben bayıldım arkadaşlar bu eve.
Bakın dur, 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 dur. Arkadaşlar iyi bu ev alan. Bahçesi bile var. Allah'ım yarabbim.
İyi ki almışsın değil.
Bahçesi
Evime biri gelmesin.
Bahçesi bile var. Arkadaşlar çok, çok iyi bir ev ya, çok iyi. Olduğuma pişman da olmadım arkadaşlar. iki bin civarında bin sekiz yüz para arkadaşlar ve de aldım.
Oo, bin sekiz yüz.
Bence o kadar parayı hak eden bir ev sizce.
Bence çok pahalı bir ev değilmiş.
Hı hı.
bin sekiz yüz.
Bir de o kadar parayı bence hak ediyor sizce arkadaşlar. Bunu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Başka bir şato alsaydım.
Biliyorsunuz Çin evi gelmişti.
Çin evim nerede?
Çin evi gelmişti. Bende de o ev var arkadaşlar, isterseniz göstereyim mi? Bu değil. Ha.
Vay.
Bunlar da arkadaşlar ben bu evi tamamladım resmen. Yani bu evimin işini çok iyi dekorasyon edebildim.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Para geldi. Bence parayı hak ettin.
Arkadaşlar bakın.
Hmm, harika bir ev bu. Şato mu bu?
Hı hı.
Böyle şey yukarısı böyle şey ya, cami gibi ya.
Hı hı. Olabilir. Bakın burası da.
Mutfak. Harika.
Ben yaptım her yeri bu arada arkadaşlar. Ben dizayn ettim.
Aa, şimdi yukarıya çık. Aa, senin şeyin nerede? Yatak odan. Ben çok güzel evi yerim ben bu evi. Senin kaç tane evin var?
Ee, sanırım altı tane.
Var. Benim sen nasıl paranı öyle biriktirebiliyorsun?
Basit. İşte petler kasarak. İşte arkadaşlar petler kasarak biriktiriyor insanlar.
Ya da Robux biriktirerek.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın.
Kucağına al götür bari, korkmasın.
Allah'ım yarabbim. Bebek arabasında acaba nasıl duracak çok merak ediyorum. Haydi bakalım bismillah. Seni özel bir bebek arabasına koyacağım. Şu an satılmayan bir bebek arabası. Neyse şuna bindirmeyiz. Ay şu <laughs> ende. Ay bu değil bu değil.
<laughs> Öyle be.
Kasapçıda götürüyoruz arkadaşlar. Kasaba götürüyorum, hadi gelin. Kasapta hindi satıyoruz.
Hindi niye satıyorsun kasap?
Sen bu hindi.
Hı.
Bilmem bu bakalım boşver. Arkadaşlar ben sadece Adopt Me, Adopt Me bir şey atmıştı. Şöyle. Yer, petin yarısını göstermişti sadece arkadaşlar. Neon yaparsak sanırım arkadaşlar bir bakacağım şöyle inceleyeyim. Arkadaşlar sen neon yaparsak şuralar neonlu olacak.
Ay çok güzel. Oo, hepsini kazandın.
Evet arkadaşlar. İsterseniz bugün arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim bence.
Bugün evlerimizi tanıttık. Görüşürüz.